Herkese merhaba arkadaşlar. Beni tanımayanlar için ben Ilknur Andrea Can. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Bugün günlerden cuma. Bakın şimdi size tarihi göstereceğim. Netle. on dokuz Kasım Cuma ve pazar günü ales varmış. Akşam oldu neredeyse. Fakat dedim ki benim artık bu ALES'e bu videoyu yetiştirmem lazım. Çünkü size <laughs> söz vereli yaklaşık bir yıl falan oldu. Daha önce dört farklı ales videosu çektim. Kesinlikle o videoları izlemelisiniz. Ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. Zaten altına gelen yorumlardan da anladığım üzere bayağı bir faydası olmuş. O yüzden de gayet mutlu oldum. Tabii videoların altına birçok soru da gelmiş. Zaten arkadaşlar videolarımın altından gelen yorumlardan da anladığım kadarıyla ALES'e herkes son gün hazırlanmaya çalışıyor. YouTube'dan birkaç video izleyeyim, onlarla da ne yapabilirsem şeklinde. Tam benim eski kafam arkadaşlar. Hiç çalışmadan girdiğim dönemde bir sürü kez bu arada ALES'e girdim. Bu sefer işte belki biraz daha yüksek alırım şeklinde düşünerek bütün sınavlara giriyordum ALES'teki. Sonra bir gün dedim ki ya yeter, hep aynı bantta alıyorum, ben daha iyi bir puan alabilirim dedim ve sadece beş hafta çalışarak seksen altı aldım arkadaşlar. Sonra da bununla ilgili bir ales videosu çektim. Üzerine gelen talepler doğrultusunda toplam dört tane ales videosu çekmiş oldum. Şimdi yaklaşık elli tane falan soru cevaplayacağım. Dışarıda bana genel olarak hani işte ALES'ten iyi puan aldığımı duyan ya da daha önce ALES'e sırf girmiş olduğum için bile bana gelen sorular vardı. Öncelikle o soruları, sonrasında da ales videolarımın altına gelen soruları burada yanıtlayacağım. Çok uzatmadan hemen videoya başlayalım isterseniz, soruları cevaplayalım. Şimdi öncelikle ales nedir? Tamam, bu kadar ince detay o olmayacak. Fakat bunu da bir söyleyelim. Akademik lisans üstü eğitim sınavı. Evet, ALES'in açılımı bu sanırım. ALES'i kim yapıyor? ALES'i Ö S Y M yapıyor arkadaşlar. O yüzden de başvurularınızı Ö S Y M sitesi üzerinden yapıyorsunuz. Şimdi ales senede kaç kez yapılır? Arkadaşlar eskiden, yani böyle iki bin on yedi yılına kadar falan iki kez yapılıyordu senede. Fakat artık üç kez yapılıyor. Bu da ne zaman oluyor? Net bir zaman yok fakat aşağı yukarı aynı. Bir Nisan Mayıs gibi oluyor. Bir Ağustos gibi, Eylül gibi oluyor. Bir de Kasım gibi, Aralık gibi oluyor. Yani böyle aslında eşit zamanlara bu üç sınavı bölmüşler. Yani üç sınavı derken üçü de aynı sınav. Sadece senede üç kez yapılıyor. Ve tarihleri de genelde böyle oluyor. Fakat Google'a zaten yazdığınızda tarihlerini görebilirsiniz. Bir sene önceden diğer ALES'lerin tarihleri belli oluyor diye biliyorum. Yani senede üç kez yapılıyor. Hangi illerde yapılıyor? Arkadaşlar her yerde yapılıyor bu sınav. seksen bir ilde ales var diye biliyorum. Büyük şehirlerde yapılıyor sadece bildiğim kadarıyla. İlçelerde yapılmıyor. ALES'in geçerlilik süresi tam beş yıl arkadaşlar. Eski ALES'in geçerlilik süresi iki yıldır ALES'e birden fazla kez girdim. Son aldığım puan yoksa en yüksek puan geçerli. ALES istediğiniz kadar girebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz puanı da kullanabilirsiniz. Yani geçerlilik diye bir şey yok. Hepsi geçerli. Yani bir yere başvurduğunuzda en yüksek puanınızı kullanabilirsiniz. Hocam ne kadar süre hazırlık yaptınız peki? Bir ay çalıştım. Aslında beş hafta da diyebilirim. Videonun içerisinde zaten detaylı bahsettim. Hatta bu beş haftayı nasıl böldüm, ne süre neye çalıştım her şeyi açık açık anlattım. Diğer videolarımda da bahsettim. Hepsini inceleyebilirsiniz. Son üç sorunun konusu nedir? Şimdi ben bir videomda şöyle bir şey söylemiştim. Matematiğin ilk altı sorusu ve son üç sorusu çok basit demiştim. Onları hemen önce yapın, sonra Türkçeden başlayın. Sözelciler için böyle bir taktik vermiştim. İlk altı sorusu bildiğiniz arkadaşlar Mat birin en kolay konuları diyebiliriz. Mesela rasyonel sayılar, kümeler, işte sayılar, yani bu şekilde basit. Aşağı yukarı bunlar. Son üç sorusu da mantık sorular arkadaşlar. Sayısal mantık. Bunda direkt gördüğünüzü ve hesapladığınızda, yani matematik bilmeden de çözebileceğiniz sorular diyebilirim. O yüzden e, bu soruya da bu şekilde cevap vermiş oldum. Aynı zamanda bir tane taktiğimizi de tekrarlamış olduk. Ne tavsiye edersiniz? Yani zaten kendini açıklamış. Siz eski sistemde girmişsiniz. beş sene önce eski sistem vardı ve dört farklı bölüm vardı. Tabii ki bir Türkçe bir matematik gerçekten karman çorman edebilirdi. Fakat şu an zaten iki bölüm şeklinde gibi ve benim zaten bunun neden bu şekilde olması gerektiğini videolarımda detaylı bir şekilde açıklıyorum. O yüzden videolardan bunu bulabilirsiniz. Matematiğe nasıl çalıştınız ve hangi konulara çalıştınız? Direkt bununla alakalı bir video çektim arkadaşlar. Hatta demiştim ki bin abone olduğum an direkt sözelciler için matematik taktikleri diye bir video çekeceğim dedim ve gerçekten de sevildi. O videonun da linkini nereye bırakıyorum? Buraya mı buraya mı? İşte yukarıya bırakıyorum. Direkt onu da izleyebilirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, açıklama kısmına tek tek bütün ALES videolarımın linkini de koyarım. Bu videodan sonra hepsini izlerseniz daha da iyi olur. Şimdi şöyle bir şey var. Daha önce hiç K P S S'ye girmedim. O yüzden size K P S S ile ilgili bir şey söyleyemem. Fakat şöyle bir durum var ki K P S S'ye girecek kişilerin hepsi ALES'in Türkçe videolarıyla hazırlanıyor arkadaşlar. Demek ki ben Türkçenin özellikle aşağı yukarı aynı olduğunu düşünüyorum. Yani zorluk derecesini ve içeriğinin. Ama K P S S'de biraz daha Türkçeyi bilgi olarak da soruyor olabilir. ALES bildiğiniz tamamen okuduğunu anlama soruları. Yani bilgi sıfır Türkçe kısmından bahsediyorum. Ama birbirine faydalı olacağını düşünüyorum ve şu çok mantıklı arkadaşlar. K P S S'ye hazırlanıyorsanız özellikle o sene ALES'e de girmeniz çok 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 mantıklı. Ben kesinlikle girin derim. ALES'e hazırlanırken K P S S'ye girin diyemem çünkü yok tarihiymiş, başka hani dersler de var. O yüzden tam hazır olmazsınız ve sadece Türkçe matematik yaparak da K P S S'den iyi bir puan alınabileceğini düşünmüyorum. Fakat dediğim gibi çok bir bilgim yok. Ama K P S S'ye hazırlanırken ALES'e bence kesinlikle hem bir sınav şeyi yaşamış olursunuz, deneyimi yaşamış olursunuz. Hem de bence zaten K P S S'ye hazırlanıyorsanız ALES'e de hazırlanmış gibi olursunuz diye düşünüyorum.
Not ortalaması için her sene kaça almalıyım? Neyse, benim not ortalamam lisansta mezuniyetim üç otuzdu arkadaşlar. Bence gayet düşüktü. üç otuz beni hiç de tatmin eden bir ortalama değil açıkçası. Özellikle de kendi bölümümde. Tamam, fakat benim sorum olacak. Şu ALES sınavı yılda iki kere oluyor ya, ikisine de girebiliyor muyuz? Evet, girebiliyorsunuz. Ve artık üç kez yapılıyor. Üçüne de girebiliyorsunuz. E, hiçbiri diğerini sıfırlamıyor arkadaşlar. Üçüne de girip en yüksek hangisiyse onu kullanabilirsiniz. Türkçe için ilk hangi tip sorulardan çözmeye başladım? Ben Türkçeden baştan başlayıp sona doğru ilerliyorum arkadaşlar. Öyle çok bir şeyim yok. Fakat Türkçe ile ilgili tabii ki ayrı olarak taktik verdim. O videoyu da mutlaka izleyin. Türkçe kaynak önerme şansınız var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Çünkü okuduğunu anlama Türkçe kaynak. Türkçe'de çalışılacak hiçbir şey yok. Çalışılacak şöyle bir şey var. Soru tiplerini bilmek. Soru tiplerinde her kaynakta bulabilirsiniz. ALES'le alakalı herhangi bir soru bankası alırsanız zaten çözerek yaparsınız. Her sorunun da çözüm taktikleri ya internetten ya da siz direkt o kitap bunu sağlıyorsa o kitabı alabilirsiniz. Direkt bununla ilgili kitap önermeyeceğim. Ben sözel mantık için kitap önermiştim. Tüm videolarımda önerdim. Burada görüntüsünü bulabilir miyim bilmiyorum. Bulursam koyarım. altı yüz elli yedi Yayınları kitabını aldım da sizce yeterli olur mu? Video izleyip kitaba başlayayım. Yani dediğim gibi kitaplar hakkında çok bir bilgim yok. Sadece sözel mantık kısmında kitap önermiştim. Hatta cevap vermişim ben bu arkadaşa bu şekilde. Kendisi demiş ki mat açısından altı yüz elli yedi cidden iyi, çöz bence. <laughs> Teşekkür ederim. Bana kendisi sorup sonra kitabı kendisi bana önermiş. Teşekkürler. Not ortalamam üç doksan beş, yabancı dil doksan altı, ALES seksen olsa sözel bölüm özel eğitim öğretmenliği, devlet üniversitesine öğretim görevlisi olarak atanabilir miyim? Arkadaşlar bunu ben bilemem. Bir de şöyle bir şey var. Ya gerçekten bu konu üzerinde çok uzun durmam gerekecekmiş gibi hissediyorum ama olabildiğince kısa keseceğim. Neden bir atıyorum ALES için altmış gerekiyor ya. Alt, nasıl altmış alabilirim diyor ya. Nasıl altmış alıp ne yapacaksın ki? Sadece başvurabiliyor olmak senin işine yaramaz. Arkadaşlar bu üniversite barajı değil ki barajı geçeyim de herhangi bir yer, yere yerleşeyim. Bu bildiğiniz kontenjan açılıyor ve o kontenjana girmeniz lazım. Başvuran bir sürü kişi var. O yüzden sizin olabildiğince her puanınızın olabildiğince yüksek olması lazım. O yüzden seksen alsam yeter mi? Yetmez arkadaşım. doksan yüz alana kadar çabala, sen git yetmiş beş al. Fakat seksen aldım bana yeter deyip kenara çekilme. Ben bu mantıktayım. Not ortalaman üç doksan beş, sözel bölümdesin. Yani sekseni zaten rahat alırsın. Çünkü sen Türkçeyi fullediğin an zaten seksen, seksen alıyorsun diye biliyorum. Hani tamam yani illa fullleyeceksin diye bir şey yok ama otur o zaman matematiğe de biraz çalış. Bu puanını rahatça yükselt yani. Türkçen zaten iyidir diye düşünüyorum. Ki sen yabancı dilden doksan altı almışsın. Yani İngilizce <laughs> ya almışsın. Yani İngilizceyi çözebiliyorsun. doksan altı alıyorsun. Bence ALES'in Türkçe kısmını fullersin yani. Ana dilin sonuçta diye düşünüyorum. Türkçe yazdığın için. Okulu biteli on yıl oldum. ALES'e elli beş almam lazım. Özel üniversitede tez yapacağım. Sadece ALES istiyor. Nasıl alacağız bu puanı?
Yani sadece benim videoları bile izleseniz elli beş zaten alırsınız da. Bu sorunun sorulurkenki hali bile yani tam Türkçe cümle kurulamamış. Yabancı muhtemelen, o yüzden elli beş almakta tereddüt ediyor. Çünkü Türkçe cümleyi de tam doğru düzgün kuramamış. Önce yazma yeteneğinden başlayabiliriz. Yazma yeteneği geliştikten sonra okuyup anlama yeteneği de bence gelişir diye düşünüyorum. Üniversite üçüncü sınıftayım. ALES çalışmaya başlamalı mıyım? Çok istiyorum yüksek lisans. Evet, başlayabilirsin fakat yani bir sene boyunca ALES'e çalışmaya gerek yok bence arkadaşlar. ALES gerçekten kolay. Ve beş hafta yetiyor. Ha tabii sen yaptın o yüzden kolay geliyor şeklinde düşünebilirsiniz de arkadaşlar. <laughs> Yani ben B S Ö mezunuyum. Yapmayın Allah aşkına. Yani gelip size tıp okuyup burada arkadaşlar Türkçe matematik kolay demiyorum yani. Zaten tıp okuyorsam Türkçe matematiği yapabiliyorumdur oraya kazanabilmem için. Ama ben B S Ö mezunuyken bunu söylüyorum. Ben yaptıysam siz de yaparsınız ve ben beş hafta çalıştım ve size puanlarımı da söyledim. Son ALES'ten yani hem yeni sistem ALES ve seksen altı almadan önceki ALES ki bir ay falan var aralarında gerçekten. Bu son, bunun sonucu açıklandı. Ben bir ay diğer ALES'e çalıştım. seksen altı aldım ve yetmiş altıdan seksen altı. Yani ben bir ayda on puan birden yükseltmişim zaten puanımı. Hani yetmiş altı alan kişi de benim. Ben kendi özel yeteneklerimle, bilgimle seksen altımı alıp buraya oturup arkadaşlar ALES kolay seksen altı almakta ne var demiyorum. Ben de önceki puanlarımı zaten açıkladım. Belli bir puandan oraya çıkartmışım. yetmiş dört almışlığım da var yani. Bu soruyu şeyi sonuna kadar okumayacağım. Ben sırf bu yorumu gördükten sonra bir tane video çektim. Arkadaşlar böyle saçma bir düşünce kesinlikle yok. Eğer böyle düşünüyorsanız zaten ALES'ten hiçbir zaman doksanın üstünü göremezsiniz. Merhaba, ben antrenörlük okuyorum. üçüncü sınıftayım. ALES'e gireceğim. Hangi puan türünden yüksek almam lazım? Arkadaşlar şöyle bir şey var. ALES'ten hangi puan türünden almanız gerektiğini aslında başvuracağınız yerin hangi tür puan istediğiyle alakalı. Siz başvurunuzu yaparken bir şeyi seçmiyorsunuz. Yani işte sözel, sayısal, eşit ağırlıklı bir şey seçmiyorsunuz. Dümdüz ALES'e başvuru yapıyorsunuz. Herkese hangi puan türünden alman gerekiyor olursan ol, herkesin önünde aynı sorular, aynı kitapçık geliyor. Senin Türkçe ve matematiğe göre puanların sayısal, sözel ve eşit ağırlık olarak ayrı ayrı hesaplanıyor. Sen istersen orada bir sözelci gibi sadece çoğunlukla Türkçe'ye odakla ya da sayısalcı gibi çoğunlukla matematiğe odakla. Bu sana kalmış. O yüzden önceden bilirseniz ona göre de önünüze gelen kitapçıkta çözersiniz. Fakat size şöyle ufak bir ipucu vereyim. Üniversitede okuduğunuz bölüme girerken üniversite puanınızda hangi alan puanla girdiyseniz aşağı yukarı ALES'te yani o bölümle alakalı yüksek lisansa girerken de genellikle o oluyor. Yani siz sayısalla girilen bir bölümde okuduysanız üniversitede yüksek lisans için de genelde ALES sayısal puanı ister. O yüzden bunu bu şekilde akıl yürütebilirsiniz ama bence kesinlikle garantiye alın ve girmeden önce başvuru yapmayı düşündüğünüz yerin hangi puan türüyle aldığını bir kontrol edin. Yani işinizi şansa bırakmaya gerek yok. Sonuçta başvuru yapacaksınız. Sonradan aa o puanın düşüktü olmasın. kırk beş günüm var, yetmiş almam lazım. Sadece Türkçe yapabiliyorum. Ne yapmam lazım? Öneriniz var mı? Arkadaşlar dediğim gibi Türkçe fulleseniz zaten seksen alıyorsunuz. Videolarımı izleyebilirsin. Paragraf için nasıl net yükseltilir? Onun da videosu var arkadaşlar.
Ortalama olarak mat ve Türkçeden kaç soru yaparsak seksen üstü alırız. Ben bir tane çok güzel bir hesaplama motoru bulmuştum arkadaşlar. Onun linkini aşağıya bırakırım. Oradan hesaplarsınız. Hangisini kaç alırsam diye böyle deneyin böyle. E, kendinize göre de bir net şeyi belirleyin. İstediğiniz puana göre kaç yapmanız gerektiğini de bilin ki zaten ona göre de çalışın. Bunu hep öneriyorum. Ünü birinci sınıfım, bu sene ALES'e girebilir miyim? Bu arada arkadaşlar eskiden şöyleydi. En az üçüncü sınıf olmanız gerekiyordu. E, şu an birinci sınıfta olsanız girebiliyorsunuz. Bunun nedeni şu. E, tamamen geçerlilik süresiyle alakalı. Eskiden iki yıl geçerliydi ya. Eğer üçüncü sınıfta girseydiniz üçüncü sınıf, dördüncü sınıf tam başvuru yapacaksınız. Sınavın süresi bitiyor. Saçma oluyordu. Yani üçüncü sınıftan önce giremiyordunuz. Ama şu an beş yıl geçerli olduğu için birinci sınıfta da gayet girebiliyorsunuz. Sadece zaten başvuru yapacağınız yer sizden üniversite diploma puanı istediği için üniversite okurken o puan işinize yaramış olur ama bir kenarda durmuş olur mu? Evet olur ki ben öneririm girmenizi. Özellikle de üniversite sınavından yeni çıktığınız dönemlerde ise bilgileriniz tazeyken bence bir ALES'e girip kendinizi görün. Eğer ileriye yönelik ALES ihtiyacınız olacak bir hedefiniz varsa. ALES bir, ALES iki, ALES üç neye göre ayrılıyor? Senede üç tane ALES oluyor ya. Senenin kaçıncı ALES'i olduğunu anlıyorsunuz. Özet olarak sayısalcılar için de basit Türkçe soruların yerlerini tespit eder misin demiş. Türkçe tamamen okuduğun anlamı olduğu için basit soru şu şekilde oluyor. Öncelikle sen sınavdan önce bir Türkçe soru türlerine bence bir kendini dene. Hangi soru türünü daha kolay çözüyorsan o soru türünü bulup çöz. Onun dışında bunu yapmadıysan şunu öneririm. En kısa soru hangisi ise yine okuduğun anlamı olduğu için zamandan tasarruf edebilmen açısından kısa sorulardan başlamanı öneririm. Fakat aynı zamanda üçüncü bir önerim var. Sayısalcı olduğun için sözel mantık sorularını kolay çözebileceğini düşünüyorum. O yüzden öncelikle sözel mantığı çözüp sonrasında da diğerlerini çözebilirsin. Ama bence kısa bir Türkçe sorusu sözel mantıktan daha kısa sürer her türlü. O yüzden kısa sorular bence en mantıklısı eğer sınavdan önce kolay çözdüğün Türkçe soru tipini belirlemediysen. Ben de ALES'e girmeyi düşünüyorum ama problemler sıkıntım var. Ne önerirsiniz? Dönüş yaptığınız için teşekkür ederim. Ben problem sorularını matematikte çözmüyorum. Eğer sözelciyseniz ve hepsine, hepsini göremeyeceksiniz matematik sorularını. Bence problemlere hiç çalışmayın, girişmeyin. Hepsine ayrı ayrı formülü var. Önermiyorum. Bunu da zaten sözelciler için matematik taktiklerini detaylı olarak açıklamıştım. O videomda açıklamıştım. Belirli konular üzerine yoğunlaştınız mı? Evet, ben belirli konular üzerine yoğunlaştım. Dediğim gibi aynı videodan az önce söylediğim video olan sözelciler için matematik taktiklerinde bahsettim. Hangilerine hiç çalışmadığımı vesaire bahsettim. Siz Türkçe ve matematikte temeli olmazsa elli beş alan biri ise kaça yükseltebilir son on gün içinde? Bilemem. Çalışacak mısın bu on günde? Ne yapacaksın? Bilmiyorum. Sana verdiğim taktikler işine yararsa ne kadar yükseltirsin bilmiyorum. Bu kişiden kişiye değişir. İki yanlış nerede yaptın acaba?
Türkçe'de kırk sekize iki yapmıştım o seksen altı aldığım sınavda. O iki yanlışı ben buldum arkadaşlar. Fakat o defterim şu an benimle aynı şehirde değil. Çok araştırdım ama bulamadım. Yoksa koyacaktım. Çok istiyordum. Hatta özellikle bu videoya koymayı çok istiyordum. Şu an bilmiyorum fakat bulduğumda bir gün gerçekten bulacağım ve bu videonun açıklama kısmına size söyleyeceğim. <laughs> Sınava bir buçuk saat kaldı ve ben buradayım ama çok daha gerek yok. Taktik maktiğe bam bam vurup geçiyorum. Ben sınavı boş verin, siz de kasmayın. <laughs> Halledersiniz ya. Valla ben o kafayla dört tane ALES'e girdim. En son beşincisine çalışarak girdim. Sana da onu öneririm. Özellikle ekonomik olarak sana bayağı bir faydası olacak. Eğer bu düşüncede olursan daha çok ALES'e girersin gibi geliyor. Hiçbir zaman sadece denemek için girdiğinde çalışarak girdiğinden daha yüksek alamazsın bence. Ben böyle düşünüyorum. Önceden düşük dediğiniz ALES puanı kaçtı acaba? Sanırım en, en düşük yetmiş dört nokta dörttü. O kadar yavaş çözersem ben de fullerim. Fulle o zaman kardeş, seni hiç kimse tutmuyor. Ne okuyorsun abla? Ben galiba kaçırdım. Yavrum, Besyo mezunuyum, beden eğitimi öğretmenliği. Fakat abla lafından nefret ederim. Allah aşkına bana abla diye yorum yazmayın, cevap vermiyorum <laughs> genelde onlara. Arkadaşlar bu arada beş yıl geçerlilik şu şekilde. Sınav sonucu açıklandığı günden itibaren beş yıl geçerli ALES'e girdiğiniz sınavın puanı. Bilginiz olsun. Hukukçuyum, acaba eşit ağırlıktan mı gireceğim? Lütfen söyler misiniz İlknur Hanım? Dedim muhtemelen eşit ağırlıktandır. Çünkü hukuka da girerken eşit ağırlıktan giriliyor. Ben oradan tahmin ediyorum. Fakat başvuru yapmayı düşündüğünüz yerin daha eski ilanlarına bakarsanız bence en sağlıklısı orası olur. Eğer direkt okula ulaşıp soramıyorsanız bir sene önceki ilanı hangi puan türünden istiyor? Matematikten kaç doğru ve yanlışım var net göremedim. on sekiz doğru bir yanlış yapmıştım. Bu arada arkadaşlar normalde bütün videolarım altında yavaş konuştum, işte bir yirmi beş izin bilmem ne falan diye dalga geçerdiniz. Şu an makinalı tüfek gibi size video çektim. Hem zamandan dolayı hem de kameranın hafızasından dolayı hemen videoyu kapatmam lazım ve edite başlamam gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve sınavda hepinize başarılar diliyorum. Umarım işinize yarar bu video. sıfır dakika kaldı. Hoşçakalın. Kapanıyor kamera. <laughs> Bay bay.